Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz polinomların bir alt başlığı olan sabit ve sıfır polinomu. Sabit polinom arkadaşlar, her ikisi de isminden de anlaşılıyor. Sonucu şöyle sabit olan polinomu sabit polinom, sonucu sıfır olan polinoma sıfır polinom diyoruz. Sıfır polinomun derecesi belirsizdir arkadaşlar. Sabit polinomun derecesi ise sıfırdır. Bunun mantığını kısaca izah edeyim arkadaşlar. Px eşittir 0'ı ben bir sürü şekilde yazabilirim. Çünkü 0 eşittir 0 çarpı x üzeri 1 0. 0 eşittir 0 çarpı x üzeri 2. 0 eşittir 0 çarpı x üzeri 3. Şimdi arkadaşlar bakın, bunların hepsi de 0. Ben 0 polinomun derecesine 1 mi diyeceğim, 2 mi diyeceğim, 3 mü diyeceğim? Bir sürü sayı olabiliyor burada bakın x'in üssü. Dolayısıyla 0 polinomun derecesi belirsizdir. Ama sabit polinomun derecesi ise neden sıfırdır arkadaşlar? Px eşittir 4'ü ele alalım. Ben 4'ü şöyle yazarım. 4 çarpı 1 diye. 1'in yerine de x üzeri 0 yazarım. Gördüğünüz gibi derecesi ne oldu? 0 oldu. İşin özü nedir onu söyleyeyim. Sıfır polinomunda bütün x'li terimlerin katsayılarını 0 yapacağız. Sabit de dahil. Sabit polinomda da hemen hemen aynı durum var. Yani bütün x'li terimlerin katsayılarını 0 yapıyoruz. Ama bakın burada püf nokta, daha doğrusu ikisinin birbirinden farkı genelde en sonda yer alır. Burayı ne yapmayacağız? 0 yapmayacağız. Verilen polinom sabit bir polinommuş. İlk örneğimiz arkadaşlar. Sabit polinomsa sonucu kesinlikle şöyle bir sayıdır. Buradaki k 0 olmamalı. Ve x, x kare, x küp olmamalı. Bunları yok etmek için katsayılarını 0 yapacağız. Yani x olmaması gerektiği için 10 eksi a'yı 0 yapıyoruz. A eşittir 10'dur. Getirelim. Polinomda yerine yazalım. Yerine yazdığımızda px eşittir. Zaten şurası sıfırlandı. 10 artı 10'dan 20'dir. P10a soruluyor. Artık x'in ne olduğunun hiçbir önemi yok. X'in yerine kaç gelirse gelsin sonuç nedir arkadaşlar? 20'dir. Bu nedenle P10a 20'dir. Ama isterseniz yazalım. Bir şey fark etmeyecek. A'nın yerine 10 yazarsak burası nedir? 100'dür. Bakın aynı cevap. Verilen polinom yine sabit polinom arkadaşlar. Öyleyse x üzeri 4 ve x üzeri kare olmaması gerekir. Pekala bunları nasıl yok edeceğiz? Sıfırla çarpmamız gerekiyor. Bura 0 olacak. Ama burada iki tane x üzeri 4 var. Bu biraz farklı gibi duruyor. Ama aslında çok bir farkı yok arkadaşlar. Biz bunu şöyle yazamayız mı? 4 eksi a çarpı x üzeri 4. Bu şekilde yazabiliriz. Ve şimdi getirip burayı da 0, burayı da 0 yaparsak a eşittir 4, b eşittir eksi 3 olur. Ve getireceğiz bu bulmuş olduğumuz değerleri şurada yerine yazarak sabit polinomun son şeklini bulmuş olacağız. Px eşittir a çarpı b 4 ve eksi 3 olduğu için eksi 12 artı 10 vardı zaten orada. Px eşittir eksi 2. Artık bu sabit polinomda bütün değerlerin sonucu eksi 2'dir. Dolayısıyla P7 de eksi 2'dir. Sıfır polinom olduğu için arkadaşlar her şeyi sıfırlayacağız. Yani sabiti de sıfırlayacağız. Eğer değişken varsa ki burada var x değişken, katsayısını sıfır yapacağız. M artı n eksi 3 eşittir 0. M eksi n artı 7 eşittir 0. İki tane denklem karşımıza çıkacak. Eksi 3'ü sağ tarafa aldık. M eksi n eşittir eksi 7. İki bilinmeyen iki tane denklem. Ne yaparız bunları çözmek için? Alt alta yazarız. Yazalım. N'ler gider, işaretleri zıt olduğu için 2m eşittir eksi 4. M eşittir eksi 2. Bu m eşittir eksi 2 değerini herhangi birisinde yerine yazarsak, mesela şurada yazalım. Eksi 2 artı n eşittir 3. N eşittir 5. Bizden istenen m ile n'nin çarpımı. M ve n 5 ve eksi 2 bulunmuştu. Öyleyse çarpım nedir? Eksi 10'dur. Verilen polinom sabit bir polinommuş. P 2019 nedir diyor. Arkadaşlar buranın değeri neyse P 2019'un değeri de odur. Çünkü sabit polinom olduğu için sonuç değişmez. Burası değişse de sonuç değişmeyecek. Ne yapacağız şimdi burada arkadaşlar? X ve x karenin katsayılarını sıfırlamamız gerekiyor ki x kare ve x yok olsun. Buradan m eşittir eksi 1, n eşittir 2 olur. Bulmuş olduğumuz m ve n değerlerini şurada yazarsak P 2019 eşittir 2 çarpı eksi 1 eksi 2 eksi 4 olacaktır. Evet arkadaşlar, bu soru güzel bir soru. Yıldızı hak ediyor bu soru. Bir önceki sorulara göre sıra dışı. Verilen polinom sabit polinommuş. Buna göre m artı n toplamı ne olabilir diyor. Aslında şu soru bile bu sorunun diğer sorulardan nasıl farklı olduğunu gösteriyor. N-1 verilmiş. Burada n bilinmiyor arkadaşlar. Pekala, ne yapacağız? Nereyi sıfırlayacağız? Tamam. Şurayı sıfırlayacağız. Bu kesin. Yani ilk bakışta, ama buradaki n'i bulmadan burayı sıfır yapmak bizi yanıltabilir arkadaşlar. Bunun için polinomun tanımını düşünerek n'in yerine birkaç tane değer alalım. N-1 ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Yani n değeri en az 1'dir. 2 de olabilir, 3 de olabilir. Birkaç tane durumu yazalım arkadaşlar. N'in yerine 1 yazalım. Karşımıza çıkan polinomu bir yazalım. 1 yazdığımızda burası ne olacak? 5 çarpı x üzeri 0 artı 2 olacak. Ben diğerlerini yazayım arkadaşlar. Sizin vaktinizi almayayım.
N'in yerine 4 farklı değer yazarak 4 tane farklı polinom yazdım. Devam edebilirdik ama gerek yok. Şimdi bunlardan hangisini dikkate alabiliriz ya da hangisini dikkate alamayız? Arkadaşlar n eşittir 4 yazdığımızda şunu burada dikkate alamayız. Buranın sabit polinom olma imkanı yok. Niye? Şurayı sıfırladık diyelim. Tamam. Burayı pekala nasıl sıfırlayacağız? Çünkü x küpü burada sıfırlayamayız. Sabit bir 5 var. Dolayısıyla bir başka x küp olmadığı için burayı eliyoruz. Aynı şekilde n eşittir 2 yazdığımızda şurası da arkadaşlar. Bakın burada da x'in katsayısı 5. Başka bir x üzeri 1 de yok. Dolayısıyla bunu da eledik. Sadece n eşittir 1 ve n eşittir 3 için karşımıza çıkan polinomların sabit polinom olma imkanı var. Ben bu iki durumu tekrar biraz daha düzenleyip sağ tarafa taşıdım arkadaşlar. Bu ikisi sabit polinom olabilir. Bakın neden? Çünkü şurası x üzeri 0, 1 olduğu için 5 çarpı 1'den 5 artı 2 daha 7 bakın. Burada bir sabit var. N eşittir 3 yazdığımızda elde ettiğimiz şu polinom x kareler ortak olduğu için ortak çarpan parantezini yani x kare parantezini aldığımızda m artı 8'i sıfırlayabiliriz. Bu durumda arkadaşlar şurayı sıfırlayacağız ki burası sabit polinom olsun. Şimdi ayrı ayrı m ve n değerlerini bulup daha sonra m artı n'nin alabileceği değerlere odaklanacağız. N eşittir 1'di. Burada m kaç olur arkadaşlar? Burayı sıfırlayacağız. M buradan eksi 3 olabilir. Birinci durum bu. İkinci durum ise n 3'tü. Buraya bir n'yi alalım. M'miz bir de ne olabilir burada arkadaşlar? Şurayı sıfırlayacağız ki x kare gidince bakın sabit oluyor. M eşittir eksi 8. Öyleyse m artı n'nin alabileceği durumlar arkadaşlar bir tanesi eksi 2, bir tanesi eksi 5. İki tane değer alabiliyor. Şıklarda da zaten sadece bir tanesi verilmiş. Evet, bu sorudan sonra arkadaşlar çözeceğimiz sorular inanın çerez gelecek. Bakın niye? Sabit polinom olduğu için burası 0, burası 0 olmalı ki x kare ve x yok olsun. Olmaması gerekiyor x'i terimlerin. Sadece en son eksi 9 kalabilir burada. 3m eksi n eşittir 0'dan 3m eşittir n olur. M artı 1 0 ise m nedir? Eksi 1'dir. N'yi bulmak için getirelim. Şurada m'nin yerine eksi 1 yazalım. N eşittir 3 çarpı m olduğu için 3 çarpı eksi 1'den eksi 3 olur. Sıfır polinomda bütün terimlerin katsayıları 0 olmalı. Sabit de dahil. Ki yoksa sıfır polinomu olmaz arkadaşlar. Burası 0 olmazsa son kısım. Bu da 0. Bu da 0. Bütün değerleri bulalım şimdi.
A eşittir eksi 2 olur. B 1 olur. 2'de eksi 6 0 olduğu için buradan D değeri 3 olur. D'yi de yazalım şuraya. En son şurada B'nin yerine 1 yazalım. C artı 1 eksi 3'te 0 olmalı. C eşittir 2 olur. Eksi 2 burası. Karşıya aldık. C2. Çarpımları soruluyor. Her birini yerine yazalım. A eksi 2 çarpı B1. Buradan cevap eksi 12 olur. Bu da kolay bir soru arkadaşlar. Sıfır polinomu diyor. Her şeyi sıfırlayacağız. C de 0. Aslında bu bir test sorusu olsaydı cevabımız kesinlikle 0'dı. Soruyu çözdük sayılır. 0 ama klasik soru olduğu için konuyu öğrenmeye çalıştığımız için devam edelim. A eksi 1 0 ise A 1'dir. Şuradan A'nın yerine 1 yazarsak 3 çarpı 1 3 artı B eksi 1 eşittir 0. 2 artı B eşittir 0. B eşittir eksi 2. C 0'dı. Hepsinin çarpımı yine ne olur? 0 olur. Evet, son sorudayız arkadaşlar. X üzeri 4 olmamalı. Sabit polinom olduğu için. X kare de olmamalı. Ama en sondaki 2a eksi b değeri 0 olmayacak. Ki sabit bir polinom olsun. A eşittir eksi 2 olur. 3b artı 9 0 ise 3b eşittir eksi 9'dan b eksi 3'tür. Şurada yerine yazalım. Aslında yazmasak da olur ama çünkü niye? Sabit polinom olduğu için sonuç her zaman şuradaki bulmuş olduğumuz değerdir. A çarpı B nedir buradan? 6 olur. Sağ tarafa yazarsak 2 çarpı eksi 2 artı 3. Buraya dikkat bakın. Eksi eksi artı 3 olur. Eksi 4 artı 3 de eksi 1'dir. Böylece arkadaşlar sabit ve sıfır polinomla ilgili karşınıza çıkabilecek soru türlerinden hemen hemen birer tane çözdük sayılır. Çözemediğimiz soru tipi var mıdır? Elbette olabilir. Ama önümüzdeki derslerde eğer gözümüzden kaçan örnek tipi varsa sınava hazırlık aşamasında o soruya yer veririz. Hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.